Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Games oynuyoruz. Yanımda Utku var ve Zone 85 ve One Put Map'indeyiz.
Ben
İnşallah video çıkar artık. Utku malı saçmalamaz.
Kanka benim arkama şeye gidiveriyoruz işte.
Sus tamam, sus sus.
Onun şeyine gidiveriyoruz. Anladın mı beni?
Sus tamam sus.
Sen beni anladın. Arkadaşlar 70-80 lira oldu. Çırpınıyordu Batuhan.
Direkt bir kişi gitti.
Çırpınıyordu Batuhan video çıksın diye.
Yani.
Ama video istemsiz bir şekilde gel gel buraya.
Evet.
Çıkmıyordu.
Ya Utku sus sus.
Hadi sen çık kanka.
Şş, kılıç ver. Lan Yiğit sus ya. Abi videoyu trolleme de bir ya, bir ya. Birinci bu.
Al buradaki chest'i. Kanka. Kanka telif. Bum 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 bum. Bir sus.
Sudan mı çıkıyorsun lan?
Hı hı. Kanka bak. Kardeşim susar mısın?
Ne çıktı lan?
Baş diyorum ya.
Lan Yiğit sus sus. Yiğit shut up. Yiğit shut the fuck up.
Oğlum size gülmüyorum, pardon.
Mutat. Yiğit mutat.
Kanka ben şimdi sarmaşığı atlarsam ölüyorum değil mi?
Hangi sarmaş ya?
At al kanka.
Baş bu mu çıktı şimdi?
Aldın mı? Evet.
Bu.
Bana göre.
Bu çocuk mal ya.
Gel gel gel.
Evet. Bana kılıç yok mu?
Ben şöyle... Uç, uç.
Şu abi adam. La orayı aldım ben, aldım.
Öyle neden demiyorsun o zaman? Süleyman. Hadi kanka gidelim.
Lan vurma vurma.
Oğlum elimle demir set adamsın, vuruyorum. Bir kalbin gitti. Niye sikim?
Lan demir setlerin canı azalıyor mal. Ayrıca gıcık oluyorum ikide bir setine.
Ne desek o zaman daha iyi vurayım. Heh, olur mu?
Sus bir sus. Sadece shut up.
Kanka. Al al al. Al salak şunu.
Ben yukarıdaki chest'i.
Vallahi ben buraya balta atıyorum.
Tamam bak dönüşte alırım.
Orada adam var.
Hakikaten adam var. Ah aşağı atladım yanlışlıkla.
Atlamadım.
Hani nerede balta?
Adam korktu.
Balta ver.
Come on. Hey. Come.
Hadi çıksın ya.
Gelemiyor. Kanka sen gitme bak.
Noob.
<laughs> Ben çıkıyorum.
Oha düştüm. Kanka vur ona. Aha cici. Kanka çok az kalbim var. Ya oğlum ya.
Oh yeah.
Gittiğim değilim ya.
Elmas kılıcı aldım.
Gittiğim değilim.
<laughs> Ya Yiğit aman Utku gel şuraya. Utku gel şuraya.
Kes beni. İşte adam kes beni.
Ya Utku.
Ok atıyor. Kes beni.
Lan neredesin?
Bilmiyorum.
Öldün mü lan?
Bilmiyorum. <laughs>
Ne?
Ölmedim, ölmedim.
Neredesin nerede?
Yol.
Aşağı indin mi?
Hı hı.
Nerede? Ha tamam olsun.
Bilmiyorum. Araba var.
Tamam olsun olsun.
Ver diye kılıcı. Seti de ver.
Set bir chest plate düştü bana vallahi billahi.
Bak oğlum.
Adam geliyor.
Ay. Ya şu okunu var ya senin. Ya oğlum nasıl set düştü sana?
Bana bir tane chest plate düştü abi.
Ya adama bak ya. Almış bütün her şeyi. Dur ben şu yoldaki chest'i alacağım. Ölüyorum, arkamda adam var.
Ya Utku.
Ha, kılıcı at oğlum.
Abi ne yapacaksın kılıcı?
Kullanacağım.
Al ya of.
Ha. Adamsın.
Lan bir kılıcın lafını yapıyorsun ya.
Boost boost.
Hala bu tutuyor bir iş.
İyi spam. Yok. Anasını sikeyim. Evlat. Ben şöyle yukarıdan gideyim de. Oğlum bir tane de adam var.
Adam yukarı döndü.
Bir tane de adam var diyorum, sen yukarı döndü diyorsun.
Bunu keselim önce. Önce full iron'ı keselim.
Bu mu flying? Hangisi?
Sağda sağda.
Ha git.
Utku azıcık kendini ver şu oyuna Utku.
Neremi vereyim?
Ya yok bir şey, oyununa bak. Lan sabahtan beri bir video çıkartamadık ya. Neredesin?
Arkandayım.
Ne yapıyorsun oğlum, daha bekliyorsun?
Yemek yiyorum.
Üfle üfle.
Adam ismi var.
Cızırtına sokacağım.
Buradan mı giriliyor? Niye çıkılmıyor?
Abi. Tamam.
Ben alırım ya bunu. Atladı. Atlayacak bence. Nerede? Atlamadı.
Aha aldım galiba. Kanka boost atarsan alırım.
Boost me.
Bana bana bana. Aldım.
Oh yeah. Ben aldım lan, düşerek ölmüş adam.
Item'ı aldım. Ben aldım ben. Ha adamı ben vurmuştum. Al şunu.
Abi kafalık ver, kafalık ver.
Kafalık veren. Al.
Nerede?
Attım orada.
Hani oğlum?
Orada ya oğlum. Attım.
Ha, tamam. Bunları yakmamız lazım.
Şunları şuraya at. Ya kanka. Sana demir kılıç attım.
Aldım aldım. O switch değildi. Arkadaşlar bunu tekrar söyleyeyim.
Ya tamam oğlum anladık. Güzel yakıyorsun, iyi yakıyorsun da.
Abi video çıktı mı da?
Kanka beni boostla, kanka beni boostla.
Ben tam yapıyorum. Utku'nun gitti interneti veya benim gitti. Şu an GG. Bende ping var şu an acayip. Utku gitti interneti. Keselim de bari gelsin. Şimdi abi. Utku'yu kestik. Neden? Çünkü internete gitti. Tek kaldık. Yapacak bir şey yok artık. İnşallah da video çıkar. Evet, konuşacak fazla bir şey yok. Neden? Ha, konumuzdan bahsedelim. Neden MCSG'ye hep team'le giriyoruz, yani Utku'yla giriyoruz? Neden giriyoruz? Çünkü MCSG'de hacker var, makro var, team var. Yani bunların hepsi MCSG'nin artık, MCSG artık bunların hepsinin yuvası olmuş. Bu yüzden ben de hep videolarımı Utku'yla çekmek istiyorum açıkçası. Çünkü hack falan çok oluyor. Kendi başıma da bütün hackleri kesemiyorum. Neden? Çünkü ben bu PvP işinde fazla kabiliyetli bir insan değilim. Sadece tıklamalarım iyi. Ve adam. Keser miyiz? Keseriz. İki tane golden apple'ımız var. Kapışıyorlar.
Yapabiliriz bunu aslında. O adam onu keserse biz yapalım. Biz de ona clean up atarsak güzel olur. Oh shit. Bunlar üçlü team mi? O team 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 team. Şu an bütün kaslarım şey durumda. Ben şuna fokuslanacağım. Abi beni adama niye atıyorsun ya? Katniss yaptık birine.
Aman kodumun gavuru ya. <laughs> Kanka.
Oo, ikisine de Katniss attım.
Kanka kazandın mı?
Hayır kazanmadım. Deathmatch'teyim.
Ha, alırsın. Arkadaşlar yorumun altına yazar mısınız? Bir kız bana trip atıyorsa ona nasıl barışabilirim lütfen. <laughs> Çok önemli bir durum.
Utku üfle.
Aldın mı?
Oldu oldu tamam.
Hadi alırsın kanka.
Bu adamla burada kapışamam.
Kaç kişi kaldı?
Buradan kaçmam gerekiyor.
<laughs> Kanka kaç kişi kaldı?
Abi 3 kişi var 3. Anamın 5 saniye hadi.
Alır. Macro bas. Kanka aldın mı?
Hayır abi alamadım daha. Evet arkadaşlar bu videoyu da atacağım kaybetsem de. Ve okum bitti. Bak.
Evet seyirciler, harika bir fail oluyor.
Ananı avradını ya. Kendimi yaktım.
<laughs>
Canımın rejenlenmesi gerekiyor şu anda. Fazla da konuşamıyorum.
Kaybetsen de atacak mısın?
Bilmiyorum abi, güzel bir kapışma olursa atabilirim. Adam demir ay şey diamond bot yaptı. Oyunum kasıyor şu anda arkadaşlar.
Hı hı.
Cidden kasıyor abi.
Harbi mi lan?
Aynen. Ege neredesin Ege? Ege! Ege gir artık. Gene yandım. Ege'de bana ihanet edecek büyük ihtimalle. Evet. GG yazıyor. Yani yapacak bir şey yoktu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Her Türk bunu yapardı bu arada. Ben de söyleyeyim. <laughs>
Yani izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.